Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Senden Daha Güzel dizisinin heyecanla izleyen izleyicilerimiz için hazırladığım çok sevdiğimiz bölümün muhteşem görüntülerini sizlerle bölüşmek istiyorum arkadaşlar. Dizimizin 6. bölümünden yaşananları sizler için özel ve kısacık bir video haline getirip sizlere takdim etmeye devam ediyorum. Umarım sizler de kanalımı izleyip destek olmaya devam etmeyi, abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmazsınız. Yeni görüntüler ve yeni paylaşımlar izlemek istiyorsanız kanalımı ve videolarımı izlemede kalıp destek olmaya devam etmeyi unutmazsanız çok mutlu olurum. En güzel, en özel görüntülerin devamı için kanalımı ve videolarımı izlemede kalıp destek olmaya devam etmeyi unutmayın arkadaşlar. Hoşça kalın, kanalımı ve videolarımı izlemede kalıp destek olmaya devam etmeyi unutmayın. Hoşça kalın arkadaşlar.